Evet sevgili takipçilerimiz, Elazığ'da Siyaset programıyla karşınızdayız. İlk bölümümüzde çok değerli bir konuğumuz var. İyi Parti Elazığ İl Başkanı Servet Gürgözeler Başkanımız. Başkanımızla İyi Parti'nin çalışmaları, kongre sürecini, seçim çalışmalarını konuşacağız. Evet başkanım, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, hemen vatandaşlarımızın merak ettiği sorulardan başlayalım başkanım.
Sağ olun. Allah razı olsun. Tabii ki.
Bir delege seçimi oldu başkanım.
Buyurun.
Delege seçimiyle ilgili neler yaşandı? Kongre süreci hakkında bilgi verin. Yeniden aday mısınız il başkanlığına?
Şimdi delege seçimlerimiz tabii belli bir olgunluk içerisinde geçti. Üyelerimiz geldiler, dört yüz delegeyi seçtiler. Onlar da çok başarılı bir şekilde neticelendi. Partimizin menfaatleri doğrultusunda, partimizin geleceği noktasında bir yapı oluştu. Tabii bizi de mutlu etti. Arkadaşlarımız da sevinç içindeler, üyelerimizi özellikle. Ondan sonra da delege seçimlerinin akabinde de bizim şu anda ilçelerimizde de kongreler yapılıyor. Yapıldı gerçi, bitti. O zaman başlatmıştık. Şu anda iki ilçemiz kaldı. Kısmetse işte bu hafta sonu onlar da yapılacak ve bitecek. Merkez ilçemizin kongresi ayın yirmi altısında. yirmi altısından sonra da kanunun el verdiği süre içerisinde de il kongresini yapmış olacağız. İl kongresinden sonra da e, bu defa sahaya inip daha önce seçim çalışmalarımızı bıraktığımız yerden devam ettireceğiz. E, aday mısınız diye sordunuz. Daha yeniyiz.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi tabii yapacağımız iş çok.
Yapacağımız iş çok diyorsunuz başkanım.
Tabii bizim e, buraya geliş gayemiz e, partimizi e, belli bir noktaya getirmekti. E, geçmiş tecrübelerimizle, birikimlerimizle. E, o yüzden de henüz daha işlerimizi bitirmiş değiliz. E, yolumuza devam edeceğiz. E, Rabbim inşallah başarılı da kılacaktır. Çünkü Rabbim çalışanın yanında, biz de çalışıyoruz, uğraşıyoruz. E, Aralıktan sonra da az önce söylediğim gibi e, yine sahalara döneceğiz. E, işte köylerde eksik bıraktığımız, şehir merkezinde eksik bıraktığımız yerlere dolaşacağız. E, ilçelerimizi de tekrar gideceğiz. Ben ilçelerde e, hepsini dolaştım, gezdik o zaman. E, Bir tek şey Kovancılar kaldı. Kovancılara gitmedik. Orada da yetkimizi yeni almıştık. O sebeple kaldı. Allah kısmet ederse işte bu aralıktan sonra Kovancılara da ağırlık vereceğiz. Orada teşkilatımız oluştu. Yerleri falan tutuldu. Şu anda da çalışmalarına başladılar. Biz de onlara yardımcı olacağız. Ondan sonra şehre dönüp şehirde de normal görevlerimizi yerine getireceğiz. İnşallah hemşerilerimizin, Elazığlı hemşerilerimizin biz bize olan güvenlerine layık olacağız. Onların bizden beklentileri çok. Beklentileri de Allah'ın izniyle güzel cevap vereceğiz. Biz mutlu edeceğiz. Bize düşen, bize düşen odur.
Evet.
Evet.
Evet başkanım, delege seçimde bir kesim diyelim partinizde şeffaf olmayan delege seçimi olduğunu söylediler. Yani basına da yansı, yansımadı ama telefonlardan işte diğer farklı kişiler oy kullandı, kimliksiz kişilerin oy kullandığını, böyle bir kişi oldu mu, şeffaf oldu mu kongre delege seçiminiz?
Şimdi bakın ben il başkanıyım. Ben bile müdahale etmedim.
Evet.
Burada geçmişten günümüze görev yapan arkadaşlarımız var. Partilerimizin üyeleri var. Onlar tamamıyla onlar yönlendirdiler. Bizim istediğimiz şuydu. Burada partimizin menfaatleri doğrultusunda bir delege seçimi olsun ve yola devam edilsin. Şimdi düşündüğümüz şekilde de oldu. Hatta genel merkezden de bir arkadaşımız geldi. Seçim tamamıyla onun denetimi, gözetimi ve yönlendirmesiyle yapıldı. Bunu da tabii herkes burada gördü. Genel merkez bu tür şeylere de çok hassas davranır. O hassasiyetinden dolayı da Genel Başkan baş danışmanlarından biri geldi buraya. Fatih Bey. Daha önce de teşkilatlarda da görev yapmış bir abimizdi. Onun gözetiminde oldu. Biz de bizzat gözlemledik. Yani yanlışa bizim de müsaade etmemiz mümkün değildi. Kaldı ki gerek de yok ona.
Evet.
Şimdi burada daha yeni bir yönetim oluşmuş. Bu yönetim yoluna zaten devam edecekti. E Allah razı olsun. E, üyelerimiz bizim bize karşı çok büyük teveccühleri oldu. E, geldiğimiz günden beri de biz tabii hiç boş durmadık. Hep e, işte çalışmalarla zamanımız geçti. E, üyelerimiz de bunu gördükleri için bize de destek oldular.
Evet.
Tekrar bizim devam etme noktasında da çalışmalarımıza da desteklerini esirgemediler. O şekil oldu. Tabii illaki işte bir takım problemlerden falan bahsedilir, olur. Ama e, bana ya şimdi tabii ki tabii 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 tabii.
Partide bir kesimi mutlu edemeyiz başkanım. <laughs> Muhalif kesimi mutlaka ki her partide vardır bu.
Şimdi şimdi burada Biz ilk defa geldik, burada il başkanlığı yapıyoruz. Daha önceden görev yapmış arkadaşlarımız var. Tabii ki işte görev almak isteyebilirler. Bunlar doğaldır. Ama siyaset uzun soluklu bir iştir. Akşamdan sabaha çok şey değişir. Bu işte sabır gerek. Eğer işte bu duygularla hareket ederseniz hem partinize faydalı olursunuz hem de kendinizle ilgili de gelecekte müsbet bir takım şeyleri rahatlıkla düşünebilirsiniz. Biz artık belli yaşın insanlarız. Biz uzun süre bu görevi devam ettireceğimiz söz konusu değil. İşte bir süre de burada kalacağız, sonra da biz de bırakacağız, çekileceğiz kendi köşemize. O zamana kadar da genel başkanımıza, genel merkezimize verdiğimiz sözler çerçevesinde faaliyetlerimizi devam ettireceğiz.
Evet başkanım, bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. İyi Parti'nin, Meral Akşener'in altılı masadan ayrılması gerektiğini, o safta olmaması gerektiğini söyledi. O genel başkanın cevaplaması gereken bir açıklama da. Siz neler söyleyeceksiniz bir Elazığ İl Başkanı olarak bu konuda? Çok taze bir konu.
Şimdi tabii Meral Hanım dürüst bir siyasetçi.
Evet.
Ülkesini, milletini çok seven bir siyasetçi. Geçmişte e, İçişleri Bakanlığı yapmıştı. Zor dönemlerde, sıkıntılı dönemlerde İçişleri Bakanlığı yapmıştı. E, korkusuz, dirayetli, tavizsiz bir insan. Ama aynı zamanda da inançlı bir insan. O kadar inançlı ki, bakın Meral Hanım hacca gitti geldi. Yani hacca gittiği vakit tavafı helikopterle yapmadı. Normal hacca giden insanlar gibi hacca gitti geldi. Şimdi ülkesini de çok seviyor. Onun için o yaşına rağmen partiyi kurduğu günden beri neredeyse bütün zamanı hep sahalarda geçiyor, alanda geçiyor. Böyle de koşturuyor. İnsanların da güvenini almış. İnsanlar güven duyuyorlar. Bu yüzden de tabii ki herkes de bir takım taleplerde bulunabilir. Ben bunu doğal karşılıyorum. Ee, işte bu ortamda siz siyasette dürüst olursanız, ortaya da hakikaten ciddi bir takım şeylerde korsanız ülkenin menfaatleri doğrultusunda illaki herkes size müsbet bakar. Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki az önce sizin de dediğiniz gibi Genel Başkanımızın adına biz cevap veremeyiz. Bu bizim kendi kendi hislerimiz, duygularımız öyle.
Evet, tabii ki o.
Öyle değerlendiriyoruz. Ama bekleyip görelim Genel Başkanımız ne açıklama yapacak. Bu tür açıklamaları daha önce yapan başka siyasiler de vardı. Onu da biliyorum.
Evet.
Onlar da buna benzer açıklamaları yapmışlardı. Kim ne açıklama yaparsa yapsın, İyi Parti'nin genel başkanından üyesine kadar herkesin ortak bir derdi kendi memleketine, kendi ülkesine, kendi insanlarına hizmet etmektir. Bu hizmetini de açık, şeffaf, kimseyi ötekileştirmekten e, yapmaktır. Ötekileştirmemekten yapmaktır. Bizim şeyimiz o. E, o sebeple dediğim gibi bir bekleyip görelim.
Evet.
Zamana bırakalım.
Evet başkanım. Genel başkanlar tarafından altılı masa toplantılar oluyor. İlimizde de o günler bir altılı masa toplantısı gerçekleştirdiniz siz. Bu belli periyotlarda gerçekleşecek mi bu toplantı veya da tüm illerde yapılacak mı il başkanları arasındaki bu toplantılar?
Şimdi tabii ben şunu anlamadım. Biz burada altılı masa toplantısı yapmadık şu ana kadar.
Basın öyle düştü başkanım.
Hayır, biz yapmadık. Ben, ben katılmadım.
Evet.
Yani katılmadım derken öyle bir şey bana gelmedi.
Evet.
Ee, yalnız geçenlerde e, C H P İl Başkanı buraya ziyaretimize gelmişti. O bu gereklilikten bahsetti. Ee, ona da bizim söylediğimiz şuydu. Ee, dedik ki tamam olur. Ancak yani bunu biz bir reklam vasıtası gibi görmeyelim.
Evet ama bayağı basına yer aldı başkanım. Şimdi bir il, il, part, il başkanlığımızdan böyle bir basın açıklaması geldi.
Tabii. Hayır ben
Altılı masa toplandığına dair.
kimden?
İl, il başkanlığından C H P'den geldi böyle bir toplantı.
Ha doğrudur. Dedim de bizim biz öyle bir şeye katılmadık. Eğer kendileri yapmışlarsa hakikaten bilmiyorum. Ee, ancak işte geçen buraya il başkanı geldiğinde e, burada da açıkça söyledik. Dedik ya bu şu anda basına bilgi vermeye gerek yok eğer toplantı yapılacaksa. Şimdiden söyleyelim dedik. Niye şimdiden söyleyelim? Eğer farklı şekilde düşünülecekse biz o toplantıya gerek bile görmeyiz şimdi. Ee, biz burada particilik yapıyoruz.
Evet.
Pazarlamacılık yapmıyoruz.
Evet.
Ee, şimdi yapacaklarımızı işte e, kendi programımızda olanları bunları anlatıyoruz insanlara. Onların maksadımız da onların teveccühünü kazanıp oy vermelerini sağlamak. Bizim şeyimiz o. Onun dışındaki başka şeye de hiç e, karnımız tok bizim. E, ancak tabii bundan sonraki süreçte olabilir. Yani onlara da dediğimiz o. E, o zaman belki bir araya geliriz.
Evet başkanım, seçim yaklaşıyor. on, on, on dört Mayıs, on beş Mayıs, Haziran diyorlar seçim. İYİ Parti olarak seçime hazır mısınız şu anda? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Hazır mısınız derken doğru tabii ki biz e, az önce de anlatmıştım. E, göreve geldiğimizden sonra, şey geldikten sonra e, önce yönetim kurullarımızı oluşturduk. Yönetim kurulları oluştuktan sonra da biz sahaya indik. O günden beri biz sahadayız. İlk yaptığımız çalışmalar e, ilçelerimizin yeni kurulan ilçemiz, yeni yetkisini aldığımız ilçemiz hariç, onun dışındakilerini dolaştık. Dolaştığımız ilçelerde de teşkilat ziyareti yapmadık, esnaf ziyareti yaptık. Ayrıca o ilçeye yakın bir köye ziyaret yaptık. Burada da amacım o ilçenin nabzını tutmaktı. Orada olanı biteni görmekti. Ona göre bir yol haritası belirleyelim demiştik. O çerçevede oldu. İlçelerden sonra şehir merkezine döndük. Şehir merkezine de yine ilk e, Hastane Caddesi'nden başladık. İşte şeye kadar, e, Olgunlar Mahallesi'ne kadar e, oralarda esnaf ziyareti yaptık. Esnaflarımızı dolaştık. E, daha sonra e, yönetimdeki arkadaşlarımızdan gruplar oluşturduk. E, onlar da e, sokaklara kadar indiler. Bir takım caddeleri gezdiler. Onlarla birlikte aşağı yukarı e, şehir merkezimizin üçte ikisine yakınını dolaşmış olduk. Burada e, kısmet olursa Aralık'tan sonra sanayi sitesini gezeceğiz. E, burada Gazi Caddesi gibi birkaç caddemiz var. Onları dolaşacağız. E, ayrıca e, merkeze bağlı köylerimiz var. Bu köylerimizin bir kısmında toplantılar düzenledik. Toplantılar da genelde ya bir kahvehanede ya köy odasında veya orada köydeki arkadaşlarımızın uygun gördüğü bir yerde kalabalık bir şekilde e, toplantılarımız oldu. Toplantılarda e, biz kendimiz konuşmaktan ziyade oradaki insanlarımızı dinledik. Tabii ki biz de konuştuk. E, onları dinledik. Çünkü e, yine bu zaman içinde gördüğümüz Elazığ'da insanlarımız sıkıntıları, problemleri noktasında e, muhatap bulamadıkları için hep işte e, birileri gelmişler, bizi dinleyin demişler. Sorularına da cevap vermemişler. Biz bunun tam tersini yaptık. Dedik önce bir dinleyelim.
Varsa yardımcı olacağımız bir husus, yardımcı da oluruz. Çözebileceğimiz bir şey varsa onu da çözeriz. Çözemeyeceğimiz, yardımcı olamayacağımız konularda olursa onlardan not ederiz. Günü geldiği vakit kendi genel merkezimize götürürüz. Oradakilerin çözmeleri noktasında da veririz kendilerine. Ona göre hareket ederler dedik. Ve çalışmalarımız genelde bu şekil geçti. Ancak bu işte en son malum sizlerin de bildiği e, kongre dolayısıyla bir kurultay yapılacak. Burada da e, ilçelerden işte başlayan e, ile kadar devam eden işte bir şeye girdik, çalışmalar içerisine girdik. Bu arada biz e, geneldeki çalışmalarımızı bir nevi askıya aldık.
Evet başkanım. Soru çok olduğu için hemen böyle şey yapıyorum.
Evet, tabii buyurun, buyurun.
Sürekli vatandaşlarla iç içesiniz, esnaflarla iç içesiniz. Şu anda milletin beklediği ya da siyasi parti, diğer partilerin beklediği Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? Yani Kılıçdaroğlu konuşuluyor, Meral Akşener konuşuluyor. Elazığlı vatandaşları gezerken Meral Hanım'ı çok istiyorlar. Aday olarak Kılıçdaroğlu'nu mu istiyorlar? Konuda neler söyleyeceksiniz? Ya da sizin gönlünüzdeki Elazığ olarak, İYİ Parti olarak kimin Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyorsunuz?
Şimdi, şimdi işin doğrusu şu, yani bu konuda genel merkezimizde de çok fazla bir konuşma olmadı. Münferit konuşmaların dışında. Ee, tabii ki gönlümüzden geçenler olur. Nedir gönlümüzden geçenler? Mesela benim şahıs olarak, yani Servet Gürgözeler olarak e, kafamdan geçen Mansur Yavaş'tır.
Evet. Evet.
Mansur Bey'i eskiden beri tanırım. Mansur Bey'i çok severiz. E, hatta belediye başkanı adayı olduğu zaman da daha önce e, biz gittik yardımcı da olduk. Gücümüzün yettiğince.
Güzel bir manşet bulduk başkanım.
Evet.
<laughs>
Tabii e, bu zaten o zaman e, biz o bulunduğumuz partinin adayıydı o zaman.
Evet.
E, daha önceki e, bulunduğum partinin adayıydı. O şekilde gittik biz kendisine desteğimiz, yardımımız da oldu. Mansur Bey başarılı bir arkadaşımız. Allah razı olsun. E, güzel hizmetler yaptı. Beypazarı'nda da yaptı. Beypazarı'ndan sonra da işte Ankara'da geldi. Bir seçimi kaybetti biliyorsunuz bir dönem. Ondan sonra da ondan sonra da yoluna yoluna devam etti. Yani bizim benim şahsen, şahıs olarak diyorum, tekrar söylüyorum. Benim gönlümden geçen Mansur Bey'dir. E, güven de duyarız kendisine. Ancak tabii e, adaylık noktasında bunu altılı masada olanlar bilirler. Yani e, partilerin genel başkanları bilir, bilirler. E, şunu biliyorum yalnız, genel merkezden biliyorum. E, İnşallah günü geldiğinde insanlarımızın hislerine tercüman olacak bir aday çıkacaktır diye düşünüyorum. Veya evet, çıkması gerek diye düşünüyorum. Ancak doğrusu vallahi o konuda benim de bir fikrim yok. Çünkü şeyin liderlerin gündeminde işte bir aday çıkarmak şu anda henüz yok.
Evet.
Olsa zaten açıklarlardı bunu. Bunu daha çok iktidardaki partiler istiyorlar.
Evet. Bir an önce rakibimizi <laughs> görmek istiyorlar.
Tabii şimdi onları ben biliyorum. İşte adayı tespit edeceksiniz, bildireceksiniz. Ondan sonra başlayacaklar yedi söylesin araştırmaya. İşte bir şeyler buldular mı başlayacaklar onu iste, şey e, anlatmaya. Öyle bir süreç işletecekler. Şimdi bakın bu ülke kişiler üzerinden yapılan siyasetten bıktı ülkenin insanları. Bıktılar. Artık buna gerek yok. Biz yapacaklarımızı anlatmalıyız. Yanlış yaptıklarımızı da yanlış yaptıklarımızı da anlatıp onun da sebeplerini söylememiz lazım. Ama bu millete hizmet etmek lazım. Yoksa yani işte illaki bir cumhurbaşkanı adayı çıkacak. İllaki çıkacak.
Tahminen ne zaman çıkar başkanım, böyle bir tarih?
Ya bu e, zaten
Siz mutlaka ki il başkanları arasında konuşuyorsunuzdur. Genel merkezde de konuşuluyordur.
hayır ya inanın genel merkezin gündeminde, yani bizim genel merkezin gündeminde, bizim katıldığımız toplantılarda böyle bir şey yok. Bizim normal orada parti çalışmalarıyla ilgili, çünkü ona yoğunlaşmışız. Yani biz daha yeni partiyiz. Sahada da yeniyiz. O yüzden biz kendi çalışmalarımızı anlatıyoruz. Orada bir takım eksiklerimizi işte onları konuşuyoruz. Bize onları telkin ediyorlar, işte şunları şunları yapın falan gibi. Bu şekilde devam ediyor. Mesela benim şu anda şey il başkanı olarak benim gündemimde tamam, ileride milletvekili seçimleri var. Tamam da ben şu anda milletvekilliğiyle uğraşmıyorum. Niye? Yani şimdi milletvekili adayını ilan ettiniz. Birileri size oy verecek. E, oy verecek insanlara gitmemişseniz ve bu geniş bir kitleyse o zaman ne yapmanız lazım? Sıraya koyduğunuz vakit önce oy verecek seçmene gideceksiniz. Onun e, temayüllerini öğreneceksiniz, düşüncelerinizi öğreneceksiniz. Ondan sonra da gelip diyeceksiniz ki taban şu vasıflarda bir aday istiyor. O zaman da o adayın arayışına gireceksiniz. Veya mevcutlardan varsa o arkadaşlarımıza aday göstereceksiniz veya gösterilmesine vesile olacaksınız. Hal böyle olunca İnanın benim de kafamdan işte adaylar kim olur falan hiç öyle bir şey düşünmedim. Ama tabii ki şunu biliyorum. Ee, İyi Parti yükselen bir parti. Genelde vatandaş tarafından e, teveccüh edilen, güven duyulan bir parti. E, <coughs> Burada e, milletvekili adaylığında da e, otuzun üzerinde veya hatta ellinin üzerinde bile insan bekliyorum.
otuz ve elli üzerinde aday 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 bekliyorsunuz.
Tabii, tabii aday adayı bekliyorum. Yani illa olur diyorum. Çünkü sağda şu anda yük, trendi yükselen, trendi yükselen e, tek siyasi hareket neredeyse İyi Parti.
Evet başkanım. kırk bir ilde ittifak olarak milletvekili çıkarmayı düşünen seçimde düşünülüyor. Elazığ ittifak olmadan tek başına İyi Parti girerse sizce Elazığ'da İyi Parti kaç milletvekili çıkarır düşüncesindesiniz? beş sıfır <laughs> yani tahmini bir rakam alabilirsek
Hayır canım. Hayır, hayır. Şimdi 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 şunu
ya da skor ne olur hocam mesela dersiniz başkanım iki AK Parti dersiniz, bir M H P dersiniz ya da İyi Parti şu rakamda.
şimdi bizim burada Elazığ'da e, kendimizle ilgili bir hedef belirlemişiz.
Evet.
Bir defa İyi Parti'nin burada iki milletvekilinin altında olmaması lazım. En az iki çıkarması lazım.
Evet.
En az iki. Olmayabilir. Yani bir şey diyemem. Bu seçimdir. Ee, seçimde vatandaş gidip sandıkta oyunu kullanacak. İşte hangi partiye verirse diye, şey, hangi partiye çıkarsa diye biz de öyle bakacağız meseleye. Şimdi e, burada da bizim koyduğumuz bir hedef var. Diyoruz ki en az iki milletvekili çıkarabilmeliyiz. Bu bizim hakkımız. Yeni bir partiyiz. Yıpranmamış bir hareketiz. E, Genel başkanımız çok seviliyor. E, bugüne kadar çalışmalara bakıyoruz. E, insanların işte tavır ve davranışlarına bakıyoruz. E, bize karşı yaklaşımlarına bakıyoruz. Bütün bunları toparladığımız vakit diyoruz ki bizim e, durumumuz iyi diyoruz. Ancak tabii mi yarının ne olacağını belli şey ne olacağı belli değil. Süleyman Demirel'in Allah rahmet eylesin yirmi dört saat uzun zamandır siyasette derdi. Akşamdan sabaha demek ki çok şey değişebiliyor. Ee, Gene bir hedeflerimizden biri de Elazığ'da birinci parti olmaktır.
Evet.
Ee, iki bin on sekiz seçimlerinde yüzde dokuz civarında oyumuz vardı Elazığ'da.
E, bu son yapılan anketleri devamlı takip ediyoruz. Bize de bazı anket sonuçları geliyor. Şu anda yüzde yirmilerdeyiz. E, İnşallah bu devam edecektir. Birinci parti olmaya doğru gideceğiz. E, Rabbim de bize birinci parti olmayı, Elazığlıları, Elazığlı hemşerilerimize de hizmet etmeyi bize nasip etsin diyeceğim. O, o da bizim duamız olsun.
Evet. Evet başkanım, programımızın sonuna geliyor. Programın isminde olduğu gibi Elazığ'da Siyaset programımızın ismi. Elazığ'da siyaset nasıl başkanım? Diğer illere göre kıyaslarsanız.
Elazığ'da siyaset zor.
Evet.
Bir zorluk da şu. Şimdi biz tabii ta seksen dörtten beri aktif siyasetin içindeyim. Bu arada bir on beş yılda belediye meclis üyeliğimiz var bizim. Hep siyasetin içinde kalmışız. Ben iki bin dokuzun sonunda en son il başkanlığı görevini bırakmıştım. İşte iki bin yirmi ikideyiz. Aradan aşağı yukarı bir on üç sene falan gibi bir zaman geçmiş. Elazığ çok değişmiş. Eski Elazığ yok.
Evet.
Demografik yapının değişmesinin de menfi etkileri olmuş Elazığ'a. İnsanlar da çok değişmiş. Şimdi parti dediğiniz vakit eskiden böyle bir şeyler yoktu. Bizim o ilk bu iş, iç siyasete girdiğimiz zamanlarda herkesin aklına hemen madde geliyor, para geliyor. Ben bunu biraz da kötü alışkanlıklar diyorum. İşte bir yerleri görürsünüz, aman ha dersiniz ben de koşayım gibi. Bunlar da ülke açısından iyi değil. Çünkü bu ülkenin insanları, bu ülke hizmet bekliyor. Yani bu işin maddi boyutu olmaz. Hizmeti de her oturduğumuz vakit bütün siyasiler aynı şeyi, şeyi söylüyor. İşte biz Allah rızası için diyorlar. E Allah'ın rızası eğer işin içindeyse o zaman orada para yok.
Evet.
Orada menfaat yok. Orada ülkeye hizmet var, ülkenin insanlarına hizmet var. Allah rızası için hizmet böyle olur. Şimdi bu manada da çok değişiklik olmuş. Ee, yani bizim de herhalde bu son il başkanlığımız olur diye düşünüyorum. Çünkü e, bazen de bakıyorum çekilecek gibi de değil. Bu iş zor iş. Bunu da açık bir dille söylüyorum. E, eskiden çok severdim. Siyaset çok iyiydi. E, bugün çok değişiklikler var.
Yani işin biraz da zevki kalmamış gibi. <laughs>
Evet başkanım, programımızın sonuna geliyoruz.
Evet.
Son olarak parti üyelerimize, vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii burada söyleyeceğimiz tek şey var. İyi Parti Genel Başkanı ile birlikte Türkiye'nin son umudu diyorum. Partililerimiz de, Elazığlı hemşerilerimiz de kendi partilerine sahip çıksınlar. Ve bu seçimlerde de başarılı olalım. Bu başarı partimizin olsun. Partimiz milletvekilleri çıkarsın. Hatta belediye başkanlıklarını kazansın. Güçlü olsun ve bu ülkeye de samimiyetle hizmet etsin. O yüzden hemşerilerimizden ve üyelerimizden teveccüh bekliyorum. Bu, bu beklenti de şahsımızla ilgili değil, partimizle ilgili. Yardımlarını esirgememelerini istiyoruz. Ve herkes de gücü nispetinde çalışsın diyoruz. İnsanlarla ilişki kursunlar, yakınlarıyla ilişki kursunlar. Bir takım meseleleri anlatsınlar. Netice itibariyle başarının zaten yolu buradan geçiyor. Size de çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim başkanım.
Siz de ilk defa siyasete girmişsiniz kanal olarak.
<laughs> Evet, ilk programımız siyasi programımızda sizi aldık.
Evet. O da o da bizi sevindirdi.
Evet.
Ee, Rabbim yolunuzu açık etsin.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Rabbim sizleri de başarılı kılsın. Ee, Elazığ'da basının güçlü olması bizi sevindiriyor. Sonuçta biz de bu memleketin çocuğuyuz. Bugün varın, varız, yarın yokuz. Ee, o duyarlılığınız var. Yıllardır uğraşıyorsunuz. En son bakın siyasete girmişsiniz.
Evet.
Ee, o da güzel bir şey. Ee, siyaset kurumunun yıpranmaması lazım. Destek olunması lazım. Siyasetin içinde de e, iyi insanların olması lazım. Teveccüh gören, e, sevilen insanların olması lazım ki siyaset kurumu da belli yerlere gelsin. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Bize zaman ayırdınız.
Yolunuz, yolunuz açık olsun diyorum.
Sağ olun başkanım.